Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere hafta sonuna yakışan bir tarif yapacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Şimdi sayın takipçilerim, burada üç tane kemer patlıcan. Büyük boy ama tabii ki tazesinden kullandım. Şimdi bunları ince doğrayacağım bu şekilde. Böyle yatay şekilde keseceğim. Şimdi patlıcanlarımı ince ince kestim böyle. Şimdi buraya bir kaseye koyuyorum. Ve üzerine yarım yemek kaşığı tuz ekledim. Ve iyice karıştırdım. Ve üzerine geçecek şekilde e, su ekleyeceğim. Ve on dakika bekleteceğim. Acısı çıkması için. Sayın takipçilerim, burada üç yüz elli gram kıymam var. Yarısı dana, yarısı koyun kullandım. Burada da orta boy soğan rendeledim. Onu da ekliyorum. Bir tutam maydanoz sadece. Bir tatlı kaşığı dolusu toz biberi ekliyorum. Ama ben acısız kullandım. Siz isterseniz acı kullanabilirsiniz. Burada bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı fırında kızarttığım somun ekmeği un haline getirdim ve bunu da ekliyorum. Burada bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Burada böyle Bismillahirrahmanirrahim. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağımı sizlere göstermek istiyorum. Sayın takipçilerim, dikkat ederseniz maşallah, berekallah. Bu senenin son partisi çıkarttığımız yağ tereyağı gibi maşallah, berekallah. Tabağa döküp sizlere göstereceğim. Bin kere maşallah. Rabbim öyle nimetler vermiş ki bize. Gerçekten bu kıymetini bilen gerçekten altın değerinde. Ve bu kendi bahçemden topladığımız zeytinlerin yağını kim istiyorsa telefon numarasını bırakacağım. Bana ulaşabilirsiniz. Şimdi tarifimizi yapmaya devam edelim. üç diş sarımsağım var. Bunları da ekliyorum. Şimdi bunları güzelce yoğuracağım.
Şimdi sayın takipçilerim, şöyle bir yemek kaşığı su ekledim. Tam iki yemek kaşığı su ekledim. Çünkü kıymamız bana sert gel- geldi. Şimdi kıymamızı güzelce yoğurdum. Bir kaseye koyuyorum ve buzdolabında yarım saat kadar dinlendireceğim. Şimdi diğer aşamalara geçelim. on beş dakika tuzlu suda beklettiğim patlıcanlarımı suyunu süzdüm. Şimdi tepsiye yağlı kağıdı koydum ve patlıcanlarımı bu şekilde tepsiye diziyorum. Bunları fırında pişireceğim. Arkalı önlü kızarmasını sağlayacağım. İsterseniz kızartma da yapabilirsiniz ama fazla yağ çektiği için fırında pişirmeyi tercih ettim. Fırçayla üzerine yağ süreceğim. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum böyle. iki yüz elli derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, patlıcanlarımız fırından çıktı. Şöyle kızardı. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Patlıcanlarımız pişene kadar kıymamızı dinlendirdim. Şöyle bir borcamı kullanacağım. Burada da şişlerim var. Bunları kullanacağım. Bunlar birazcık uzun diye biraz kestim. Elimi suya batırarak kıymamı saplıyorum. Şöyle elimi suya batırıyorum. Şimdi fırında kızarttığım patlıcanları bu şekilde kıymamızın üzerine bu şekilde sarıyorum. Şöyle borcama diziyorum. Bu şekilde şişe saplıyorum. Elimi suya batırarak bu şekilde tekrar patlıcan alıyorum ve üzerine bu şekilde sarıyorum. Hazır. Şimdi sosunu yapalım. İçerisine iki yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve burada bir yemek kaşığı saf tereyağı koydum. Çünkü etimiz az yağlı. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tuz eklemeyeceğim çünkü patlıcanlara tuz koymuştum. Bir de kıymaya da tuzunu koydum. Şimdi sosunu üzerine gezdireceğim. Tereyağını eritmedim çünkü eritmeye de gerek yok. Şöyle.
Şimdi sosunu üzerine gezdiriyorum ve iki yüz derecede ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Şimdi yemeğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı maşallah berekallah. Burası buram buram kokmaya başladı. Pilavımız da maşallah berekallah tane tane ayrılmış. Şimdi kebabımızı test edeceğim. Şimdi yemeğimiz hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.